Sevgili dostlarım, değerli kardeşlerim merhaba. Biliyorsunuz Bitcoin bir 18.100 desteğine geldi. Ufak bir geri çekilme yaşadık. Öncelikle şunu söyleyeyim sevgili dostlar. Şu an Bitcoin'in dominansı, yani pazar payı hakimiyeti demektir dominansı, %42'lerde. Buradan altcoin'lere kayacak olan para güzel bir sezon başlatacak. Yaklaşık son 7-8 videodur hep aynı beklentideyiz. Aynı şeyleri söylüyoruz belki, farkındayım. Ama değerli dostlar, tren kalktığı zaman, yani boğa sezonu başladığında bakın bu fiyatları bulamayacağız. Bunu hatta şöyle düşünün. Bizler şu an 1920'lerin İstanbul'unda, Bebeği'nde ya da en önemli semtlerindeyiz. Alabildiğiniz kadar arsa alın. Toplayabildiğiniz kadar tarla toplayın sevgili dostlarım. Şu anda da aynı. Bunu hatta daha güzel bir örnekle bahsetmek lazım. Bitcoin'i 1000 dolardan alanlar da muhakkak vardır. Düşünsenize, 1000 dolardan alanlar sizce ne kadar şanslılardı? Çok fazla. Peki bu sadece şans mıydı sevgili dostlarım? Hayır, sadece şans değildi. Neydi? Riske girip, ki o dönemde Bitcoin'in balon, titan zinciri, dolandırıcılık aracı dedikleri dönemde Bitcoin'i 1000 dolardan almışlardı. Aldıkları riske bakın. Bir de şu ana bakın. Yüzlerce borsanın olduğu, milyonlarca yatırımcısının olduğu bir yatırım aracı. Evet, şu an 18.100, 18.300 arasında gelip gidiyor sevgili dostlar. Ama Ekim'in 15'i, yani 2 gün sonrasında artık bir hareket başlaması gerekiyor. Yani piyasaya kripto para girişi şu an şöyle arkadaşlar, küçük miktarlarda ama sık giriyor. Bu balinaların yaptığı en büyük oyundur. Bir anda 100 milyon dolar değil de bir gün içerisinde, iki gün içerisinde böyle parça parça bunu sokmak. Amaçları da sizleri ve bizleri, hepimizi iyice bıktırıp, usandırıp elimizdekini satmak, pozisyonumuzu değiştirmek. Sonrası ne mi olacak? 30 bin dolardan, 35 bin dolardan bizlere geri satmak sevgili dostlar. Bunu hatta şöyle söylersek çok daha iyi olur. Bitcoin bugünden yarına 35 bin dolara gelsin. Bugün 18 bin, 19 bin dolarda satan kişiler 24 binde almayacaklar, 28 binde almayacaklar ama 30 bin, 35 bin dolarda piyasada satan herkes geri alacak sevgili dostlarım. Bu yüzden de hani bu değerli kardeşiniz olarak bu fırsatları kaçırmayın.
Bunlar bir fırsat. Krizleri fırsata çevirmek. İşte bu sevgili dostlarım. Hele bu dominansta Bitcoin'deki para altcoin'lere kayarsa çok ciddi, çok güzel yükselişler göreceğiz. Sonrasında değerli dostlarım, piyasada şu an tekrardan yeni açılan cüzdan sayısı ya da aktif olan cüzdan sayısı artmaya başladı. Bakın alt tarafta gizli gizli bir gelişmeler var. Borsalar farkındaysanız şu an kampanyaları yağdırmaya başladılar. Büyük resmi görebilirseniz, büyük resmi anlayıp okuyabilirseniz eğer, çok fazla, çok uzun, uzun bir süreden bahsetmiyorum. Bir yıl, 1,5 yıl sonrası için, 6 ay sonrası için çok güzel bir yatırım yapmış olursunuz. Bu fiyatları fırsata çevirirseniz sevgili dostlarım. Sonrasında bir konuya daha değinmek istiyoruz. Gelen mailler üzerine yayınımın sonuna doğru bunu koyduk. Çok fazla yeni yatırımcı var ve Binance'a nasıl para yatırırız, nasıl coin alırız, nasıl çekeriz diye durmadan talepte. Bunun en sağlıklı, en hızlısı nasıldır diye. Ben de bununla ilgili videomun sonuna küçük bir daha ekran görüntüsüyle video hazırladım sevgili dostlar. Hem bilginizi pekiştirmek, biliyorsunuz ki birçok kişi limit emir kullanmak yerine piyasa emri kullanır. Ona da hazır değinmiş olayım. Çok kısacık bir değinme bu. Limitle piyasa arasındaki fark. Neden limitten alıyoruz, neden piyasadan alıyoruz? Bunu anlatmak istiyorum. Güzel bir örnekle ama. Piyasadan coin alırsanız ve piyasadan, hatta bunu şöyle yapalım, ekran görüntüsüyle anlatayım sevgili dostlarım. Öncelikle sevgili dostlar, bakın piyasa emrinde siz ha kuyumcudan altın almışsınız, ha piyasa emrinden coin almışsınız. Bu aynı şeydir. Limit emirde ise artık kuyumcu sizsiniz. Sizin belirlediğiniz fiyata geldiğinde ya da sizin belirlediğiniz fiyattan karşıya satış yaparsınız alıcısı olduğunda. Bu yüzden de alım satım yaparken kriptoda muhakkak limit emir kullanın. Piyasa emrinin çünkü şöyle bir tehlikesi var. A coin'i diyelim ki sevgili dostlarım, bu A coin'i 10 dolarda ve abidik gubidik bir borsada hiç tanınmamış bir coin ve tahtaya baktığınızda emir defterine hiç alışı satışı yok, emir yok. Ve o anda bir tane kurnaz 1 dolarlık coin'i 10 dolara satış emri girmiş. O limitten satış emri girdi.
Siz de geldiniz, Ahmet abim geldi. O coin'i almak istiyordu, duymuştu bir yerden. Direkt girip, bakın bunu yapanlar var. Hem coin'i duyurup sonra da yükseğe limit emir girip abidik gubidik borsalara yönlendirip buralarda bu şekilde yapanlar var. Ahmet abi gelir 10 milyarlık alım yapar. 1 dolardan piyasa emrinden aldığı için 1 dolardan alış yapar. İlk emir onundu, işte 10 dolar olmasa bile diyelim ki 1 dolardan 1.50'ye girmişti. %50 fazlasıyla çat diye alıverir. Ve Ahmet abimiz daha başlar başlamaz %50 zararla başlar. Ve düşünür nasıl oldu bu? Borsayı suçlar, borsa dolandırıcı. Hayır, borsa dolandırıcı değil. Karşıda var bir tane kurnaz, o dolandırıcıydı. Bu yüzden sevgili dostlar limit emir. Piyasa emiri nerede kullanılır? Çok güzel bir örnek. Luna'nın biliyorsunuz geçenlerde 110 dolarlardan düşmesi vardı. Burada artık düşüyor bıçak. Limitle beklenmez. Ayrıca Luna'da zaten bir tane satış emri, alış emri olması imkansızdır. Burada beklememek için belli bir zarar kabul edilir ve satılır çıkılır. Ama hiç tanınmamış bir coin'de sadece 1, 2, 3 tane emir varsa bunun daha çok detayı var, çok detaylı. O detaylara girersem bayağı aklınız karışacak. Bu yüzden piyasa emrini acil oldukça kullanmayın. Acil olmadıkça sevgili dostlarım. Sonrasında para nasıl yatırılır? Binance TR sevgili dostlar şu an ana sayfası. Açtınız. Aşağıda linklerini de bırakıyorum. Oradan da kayıt olabilirsiniz. Açtınız. Kimlik doğrulamanızı yaptıktan sonra cüzdan bölümüne geliyorsunuz. Burada sevgili dostlar benim daha önceden almış olduğum böyle küçük coinler duruyor. Biriktirmeye devam ediyorum. Yatırma bölümüne geliyorsunuz ve TR'ye Türk lirası demek. Türk lirasını seçtiniz. Burası birine para gönderir gibi sevgili dostlar. Misal ben Vakıfbank'ı kullanıyorum diyelim ki. İşte göndereceğim hesap adına burada görmüş olduğunuz Binance Teknoloji Anonim Şirketi'ni yazıyorum. IBAN'ı da buradan kopyalayıp yapıştırıp gönder dediğimde 20 dakika sonra param burada olmuş oluyor. Buradaki detay şurası arkadaşlar. Sadece kendi banka hesabımdan kendi borsa hesabıma gönderebilirim. Yani amcamın hesabından bana benim borsama para gelemez. İki tarafta da alıcı ismi uyuşmalı. Yani bankayla sizin borsa hesabınızdaki isim, soy isim, TC numaraları aynı olmalı sevgili dostlarım. Velev ki buraya geldiğinde burada sevgili dostlar görmüş olacaksınız TRY diye yazacak. İşte ne kadar? 5000, 10.000 neyse piyasalara geliyoruz. Bakın burada da 3 tane seçenek var. TRY, USDT, BUSD. Burada yapacağınız TRY bölümünden Artık istediğiniz coin'i almak, USDT'yi alabilirsiniz, BUSD alabilirsiniz, Binance'a transfer edeceğiniz için al diye tıkladığınızda sevgili dostlarım, bakın gördüğünüz gibi limit emir, piyasa emir çıktı. Tabi az önce bahsettiğim dolandırıcılıklarda kullanılan olay böyle bir Binance'da ya da diğer borsalarda USDT'de yapılmaz. Hani çok bilinmeyen zamanın birinde GoCoin'i vardı, onda mesela olmuştu. Buradan direktman %100'ünü tıkladığınızda sevgili dostlar elinizdeki paranızla direkt alım emri oluşur. Bakın bilmeyenler özellikle burada çok karıştırıyorlar. Alım emri oluşur hemen almaz önce. Açık emirler bölümü sizin açmış olduğunuz emirlerdir. Altta görünür. İşte 10.000 liralık USDT alımı ya da BUSD alımı diye. Burada sevgili dostlarım oluşur. Sonra ekranın şu an sol tarafını görüyorsunuz. Kırmızılar satış, yeşiller alış sevgili dostlarım. Burada geldikçe sizin de emriniz gerçekleşir ve daha önceki bakiye bölümünde, cüzdan bölümünde TRY'niz gider, yerine USDT gelir ya da BUSD gelir görmüş olduğunuz gibi. Tabii bu birinci işlem. Binance'ın içinde çok daha fazla coin olduğu için Binance TR'den paramızı Binance atıp orada daha büyük fırsatlar kovalayacağız. Bunun için de yapmanız gereken sevgili dostlar, önce Binance'ın ana sayfasını açtım. Binance'da bir hesap açtınız, kimlik doğrulamanızı yaptınız. Şimdi burada yapmanız gereken şu sevgili dostlarım. Binance TR'deki USDT'mizi, Tether'ımızı, BUSD'umuzu ya da coinlerimizi buraya taşımak. Bunu nasıl mı yapacağız? Tekrardan cüzdan bölümüne giriyoruz. Bakın al ve yatırma. Yatırma elimizdeki yani coin'imizi ya da paramızı buraya yatırma. Yani dışarıdan Binance'ın içine para getirme. Elimden geldiğince de detaylı anlatmaya çalışıyorum. Yatırmayı tıklıyoruz sevgili dostlar. Burada tabii seçenekler var. Öne çıkanlar, arama geçmişi diye. Buradan USDT'yi de seçebilirsiniz. BUSD da seçebilirsiniz. İkisi de aynı işlevdedir. Karşınıza ağ seç diye bir bölüm çıkar. <clears throat> Burası şöyle düşünün. Ahmet abi Ayşe ablaya para gönderecek. Ağ seçmek, banka seçmek gibi düşünün. Beyninizi ona göre kodlayın. Ağ seç, yani banka seçiyoruz. Burada tabii ki bir sürü farkındaysanız ağ vardır. Ben genellikle TRC'yi kullanırım. Yoğunsa Solana ağını kullanırım. Yani bankamı seçtim sevgili dostlar. TRC özellikle USDT göndereceksem TRC, USDT göndereceksem TRC Tron ağını seçerim.
Seçtiğinizde bakın bir cüzdan adresi çıktı. Bunu da şöyle hayal ederek öğrenebilirsiniz. Nasıl bankada bir IBAN'ımız var. Birine para göndereceğimizde, alacağımızda bu IBAN'ı kopyalayıp gönderiyoruz. Kriptoda da cüzdan adresi sizin IBAN'ınız gibi düşünün. Daha iyi öğrenmeniz için örneklerle anlatıyorum. Bunu bakın sağdaki kare bölümünden tıklayarak kopyaladık sevgili dostlar ve altı her zaman kontrol edin. Tron, TRC A. A neden önemli biliyor musunuz? Şundan dolayı. İşte Ahmet abi Ayşe'ye para gönderecek. Ayşe'nin verdiği TRC ağı değil de Solana ağı. Yani bunu da şöyle düşünün. Akbank değil de Garanti'yi veriyor. Ama Ahmet abi Garanti'den göndermesi gerekirken Akbank'tan gönderiyor gibi. Bunda da ilk seçtiğiniz Binance TR'deki seçtiğimiz TRC ağı, Binance'da seçtiğimiz de TRC ağı. Kısaca iki ağ aynı olmalı. Ağ değişirse adres de değişir sevgili dostlar yatırdığımız bölümde. Ve burada bakın, hatta bunu daha güzel bir örnekle TRC ağındaki benim adresimin sonu 6P5. Buradan Binance'ın ağına geçersem görmüş olduğunuz gibi sonu 3058 sevgili dostlarım. O yüzden ağ önemli. Ağı tıkladık. Kopyaladık kare işaretinden. Şu an burada işimiz bitti. Tekrardan sevgili dostlar Binance TR'ye geldik. Ve burada ne yapacağız? USDT'mizi çekeceğiz. Buna örnek olarak buradan diyelim ki çekme bölümüne geldik. Çekme bölümünde çekme bulunduğunuz borsadan paranızı geri alma demektir. Ve kripto çekiyorsanız haliyle bankanın içine kripto konmayacağı için başka borsaya göndereceksiniz demektir. Bakın farkında mısınız? Ağ seçin diyor sevgili dostlarım. Burada şimdi ben bilerek BUSD'u işaretledim. Siz USDT çekmiş olsaydınız burada TRC20 ağı çıkacaktı. Eğer ki BUS'sa orada bu ağlardan birini seçiyorsunuz. Seçtiğiniz ağ kısaca burada çıkıyor sevgili dostlar. Ağı seçtikten sonra burada diyor ki lütfen bir adres girin. Hani orada almış olduğumuz yani şu bölüm var ya 6P5. Bunu kopyalayıp sevgili dostlar adrese yapıştırıyoruz. İşte maksimum ne kadar çekmek istiyorsunuz? Maksimuma tıklıyorsunuz ya da 1000 dolarınız vardır 500'ü oraya alın dersiniz. 500 yazdığınızda ya da maksimumu tıklayıp çekme dediğinizde mail adresinize ve sevgili dostlar telefonunuza şifre gelir. Şifreleri girdiğinizde direktman paranız Binance'a geçmiş olacak. Sonrasında sevgili dostlar buradan çıkıp Binance'a gelelim. Binance'da da cüzdan bölümünüze girip spot bölümünde 1000 dolarınız, 500, 100 dolarınız Binance'da görünecek sevgili dostlar. Ağ yoğunsa bazen bu 3-4 saate kadar çıkabiliyor. Paniklemeyin. Sonra da yapmanız gereken, diyelim ki Ripple alacaksınız. Al bölümüne geliyorsunuz ve buradan %100'ü tıkladığınızda ya da %50 sevgili dostlarım, neyse ne kadarlık almak istiyorsunuz. Al dediğinizde açık emriniz oluşur. Açık emir oluştuktan sonra sevgili dostlarım bazen 10 dakika içerisinde alım yapar, bazen 5 saat sonra alım yapar. Bazen yapmayabilir, rakam yukarı çıkmıştır. Sizin fiyatla makas açılmıştır haliyle. O zaman açık emri iptal edip tekrardan emir girmeniz lazım. Satışta yine aynı şekilde tekrardan burayı gösterelim sevgili dostlar. Sat bölümünde aynı işlemin tersini yapıyorsunuz. %100'ü tıkladığınızda bakın sat, al. Sata tıklayıp %100'ü tıklarsanız elinizdeki coinlerin hepsini satış yapar. Sonra da USDT'ye satarsa cüzdanınızda, bakiyenizde USDT görünürsünüz. Ya da siz BUS'ta satacaksanız BUS'ta, Bitcoin'e satacaksanız Bitcoin'e. Sevgili dostlarım. Bu arada Binance'da baya güzel kampanyalar oluşmaya başladı. Ki daha önceki videoda da belirttik. Bakın otomatik yatırımda 90 bin dolar değerinde bir havuz var. O dağıtılacak. Eğer ki hesabınız varsa bakın annenizin hesabı yoktur, babanızın hesabı yoktur. Hani bilgi olsun, umarım anlamışsınızdır. Ama böyle ödülleri kaçırmayın. Böyle piyasanın durgun olduğu günlerde bunlar takip edilmesi gereken şeyler. Çünkü boğa sezonuna geldiğimizde ve üst seviyelere çıktığımızda pek fazla bu tarz büyük bütçeli kampanyalar bulamazsınız. Açarsınız abinizin hesabından, abinize öğretirsiniz. En azından siz alamazsınız, abiniz alır. Anladınız mı mantığı? Bugünkü yayınımız da bu şekildeydi sevgili dostlarım. Hepinize iyi günler diliyorum, iyi akşamlar diliyorum. Her şeyden önce sağlıcakla kalın.